Selamlar tatlı güzel ruhlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyidir. Bugün e, videoya başlarken aklıma şöyle bir şey geldi. Yani tamam mı, devam mı? Ne için bu? Hani birini çok uzun süredir bekliyorsunuzdur. Artık gelecek mi, gelmeyecek mi? Artık sizin de sabrınız taşmaya başlamıştır. Hani hem böyle bekleyeyim mi, beklemeyeyim mi diye düşünebilirsiniz. Bu birinci seçenek. Birkaç e, durum var tabii ki de burada. E, bir diğeri ilişkidesinizdir hala. Hala iletişiminiz devam ediyordur. Fakat bir türlü bir yerlere gitmiyordur bu ilişki. E, ya hep flört aşamasında kalıyordur ya böyle e, çok geliyor bana mesela arkadaş mıyız, sevgili miyiz, flört müyüz hiç anlamıyorum diyorsunuz. İki yıldır konuşuyoruz ama hiç anlamıyorum falan diyorsunuz mesela. Sizler de dinleyebilirsiniz bu gruba giriyorsanız. E, ya da zaten bu video karşınıza çıktıysa, içinizden dinlemek geliyorsa dinleyin. Mutlaka içinizden, içinden size şifa olacak bir şey vardır diye inanıyorum. E, nerede, ne zaman, nasıl izlediğiniz fark etmez. Bu zamansız bir açılımdır. Her türlü size beni destekleyen, güzel desteğiyle, güzel enerjisiyle, beğenisiyle, abonesiyle, yorumlarıyla destekleyen herkese bol bol şifa olmasını diliyorum. Çünkü alma verme dengesi çok önemli arkadaşlar. Bütün hayatımızda da uygulamamız gereken şey alma verme dengesi. Şimdi ben burada bütün bu videoları yaparsam, siz beni desteklemezseniz alma verme dengesini bozmuş oluruz. O yüzden bunları söylemek zorundayım. Ve bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz, ilişkinize özel sorular sormak, ilişkinize özel cevaplar almak isterseniz de bana Instagram'dan ulaşıp randevu alabilirsiniz. Şimdi önce mesaj kartlarıyla başlayacağım. Aha, direkt böyle bir ödün, ödün mesajı geldi. Ödün vermekle ilgili problemler var zaten. Peki bakalım bu ilişki tamam mı, devam mı? Yani burada bugün kartlar size ne diyecek? Bu ilişkide devam mı et diyecek? Yoksa artık yeter. Sen zaten elinden geleni yaptın. Hani bu kişinin de olacağı bu, bu ilişkinin de olacağı bu. Daha da ileri gitmez mi diyecek. Bakalım. Yani bu bir kolektif açılımdır. Her şeyle uyumlanmak için kendinizi zorlamayın ama mutlaka ki uyumlandığınız noktalar olacaktır. Ona göre kendi hikayenizi göz önüne alarak dinleyiniz lütfen.
Ya şimdi iki tarafında aslında böyle kadersel bir e, durumunuzun olduğuna inandığını görüyorum ben. Hem biraz böyle birbirinizi çok eskiden tanıyormuş, geçmiş yaşamlardan hatta tanıyormuş gibi bir bağınız olduğunu hissediyorsunuz. Birçoğunuz ruh eşi bağlantısı olduğuna inanıyor bence. E, ve buna karşınızdaki insan da inanıyor olabilir. E, fakat buna inanmak demek e, hani illaki bir şeyleri gerçekleştirmek demek değil. Öyle olsaydı şu anda bütün ruh eşleri, bütün ruh ikizleri evli olurdu değil mi yani? Neden ayrı kalsınlar? Ama işte o kadar basit değil. Ee, sizin varlığınız için şükreden birisi var. Sizinle yaşadığı şeyleri kimseyle yaşayamadığını kabul eden birisi var. Sizinle karşılaşmasının kadere bağlı olduğunu, kaderin sizi karşılaştırdığını, kaderin sizi bir araya getirdiğine inanan birisi var. Ee, siz olmayınca kendisini eksik ve yetersiz hisseden birisi var. Ama aynı zamanda kendisini geri çekmiş birisi var. Sizi yüzüstü bırakmış birisi var. Size yeterince netlik vermemiş birisi var. Ee, şimdi bu kişi sanmayın ki farkında değil. Bu kişi yaptığı her şeyin farkında. Sizin üzerinizdeki tüm etkisinin de farkında aslında. Diyor ki yani senin varlığın gerçekten benim için bir armağan. Seninle aramızdaki o bağı başka kimseyle hissedemedim, hissedemiyorum. Ve hangi tarafa gidersem gideyim kendimi hep sende buluyorum. Hani uzaklaşmak istiyorum, dönüp dolaşıp yine sana geliyorum. Sanki başka bir yol yokmuş gibi diyor. Çok söylemek istediği şey var bu kişinin. Çok ama çok içinde tutuyor. Niyeyse ya yargılanacağını düşünüyor, ya yanlış anlatacağını düşünüyor kendisinin, ya yanlış anlaşılacağını düşünüyor. Şimdi size bile o kadar güveniyorken, o kadar arada bir bağ hissederken e, çok güvensiz duruyor niyeyse. Yani ya kendine güvensiz duruyor ya e, korkuları var. Ama diyor ki sana doğruları söylemeliyim ya. Yani söylemeliyim sana doğruları. Şimdi bu kişi büyük ihtimalle geçmişte ya bir aldatıldı, ya çok büyük güven problemleri yaşadı, ya çok baskı, baskı hissettiği, baskı altında olduğu bir ilişki yaşadı. Ve bunun travmasını henüz üzerinden atamamış.
Ve bunu sizinle tam olarak paylaşmamış da olabilir. Şimdi bu kişinin bazı yaptığı hareketlere siz anlam vermeye çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya ben burada ne yaptım? Hani ben e, onun böyle hareket etmesini gerektirecek ne yaptım? Ama yanlış yere bakıyorsunuz. Sorun siz değilsiniz. Sorun zaten bu kişinin içindeki o kafasının içinde. Yani biraz daha mental problemleri var gibi görünüyor bu kişinin. Kendisini dengede tutmakta zorlanıyor. Sizle olan ilişkisini dengede tutmakta zorlanıyor. Böyle bir an dolu dizgin dört nala gelirken bir an e, tamamen böyle sanki hiçbir şey olmamış gibi davranabilir mesela. Mutlaka ki yapıyordur. Yazın yorumlara. Direkt olarak böyle çıktı. Ama yani yine de sizden hep bir adım bekliyor, biliyor musunuz? Hep bir geri dönüş bekliyor. Hep bir böyle olumlu bir şeyler onu yükseltecek, onu e, o mesela hani enerjisi düşüyordur, yükseltmek derken enerjisi düşüyordur. Sizin hemen onun moralini yükseltecek bir şey yapacağınızı düşünüyor, inanıyor. Belki de şu ana kadar hep öyle yaptınız, hep öyle alıştı. Ee, siz aradığınızda mesela e, böyle hoş sohbet biriyle konuşacağını biliyor. Sizin yanınıza geldiğinde sizin ona kucak açacağınızı biliyor. Morali bozuk olduğunda hep size dönüyor bu kişi. Dikkat edin. Morali bozuk olduğunda hep size dönüyor. Çünkü siz de biraz daha böyle tasasız, biraz daha e, rahat bir enerji akışı buluyor. Hani siz direkt olarak böyle davranıyorsunuz demiyorum ama sizin enerjiniz bu kişiye böyle geçiyor. O yüzden de e, aslında bu kişi için önemlisiniz. Fakat değerinizi, onun gözündeki değerinizi size tam olarak anlatamıyor, aktaramıyor. Bunun da farkında. Ama bir af dileyecek gibi görünüyor bakın. Af dileyecek. Fakat bu af dilemek çok böyle ayaklarınıza kapanmak gibi değil. Ee, böyle biraz alırken biraz veriyor çünkü bu kişi. O dengeyi tam kuramıyor gibi. Yani diyor ki evet bir şeyler yaşadık, aslında çok da pişman değilim. Yani sonuçta bunlardan da deneyim kazandık. Ama yine de beni affet. Senden öyle güzel bir enerji geliyor ki.
O senin içindeki o sevgi ışığını görüyorum diyor. Ama tekrar tekrar da sana çekiliyorum. Hani e, ilk başta daha böyle e, ruh eşi bağlantısı <laughs> verirken kartlar gitgide karmik bağlantıya doğru gidiyor. Bakar mısınız? Tabii bu açılımda bunu söylemek çok da doğru olmaz. Hani kesinlikle ruh eşisiniz, kesinlikle karmik partnersiniz e, diyebilmem çok doğru değil. Bunu daha çok özel açılımda söyleyebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi istiyorsanız özel danışmanlık alabilirsiniz ilişkinize göre. Evet, hangi kart düşmüş bakalım. Azize. Şimdi burada partneriniz zaten sizden besleniyor. Sizin bilgeliğinizden besleniyor, sizin e, sakin duruşunuzdan besleniyor, sizin olgun enerjinizden besleniyor. Siz de eğer onun gibi olsanız zaten şu ana kadar çoktan tepetaklak olmuştunuz. Yani bu ilişkinin ilerlemesinin asıl sebebi sizsiniz. Bunu birçoğunuz da biliyordur zaten. Hani sabreden taraf, bir şeyleri oldurmaya çalışan taraf, biraz daha sorunları görmezden gelen taraf, bir şans daha veren taraf hep sizsiniz. Ee, bundan dolayı da yani çok ıı, hayal kırıklığı yaşanmış bu ilişkide. Çok böyle ihanet yaşanmış bu ilişkide. Her türlü ihanetten bahsediyorum. Yani onu durumunuza göre alabilirsiniz. Fakat çok da emek var. Muhtemelen daha çok sizin tarafınızdan verilen bir emek. Fakat e, diyorum ya hani düşünmeyin ki bu insan sizin emeklerinizi görmüyor. Yani bu insan sizin ne kadar çaba sarf ettiğinizi, onu ne kadar sevdiğinizi, hatta bazılarınız için ona ne kadar takıntılı olduğunuzu biliyor. Ya işte bunu bilmesi aslında biraz sizin işlerinizi zorlaştırıyor, biliyor musunuz? Çünkü diyor ki ya ben ne yaparsam yapayım, yani bana aşık, hayatını bana adamaya hazır. Bunu bana o kadar net gösterdi ki ben ne yaparsam yapayım zaten beni affedecek. Zaten beni kabul edecek. Ya böyle bir rahatlığı olması bu insanın şu anda beni mesela çok irite etti. Ve böyle bir rahatlığının olması bu ilişkinin bir yere gitmemesine sebep oluyor. Siz hep onun ritmine uyuyorsunuz. Ama onu kendi ritminize uydurmanız gerekiyor. Nasıl olacak? Bu insanın e, bağlanma korkusu varsa, bu insanın ilişki, e, ciddi ilişki korkusu varsa bunu biraz çaktırmadan yapmanız gerekiyor.
Ya zaten bir, bir şeye doğru gideceksiniz. Bir yerlere doğru gidecek bu ilişki, illaki gidecek. Fakat e, biraz daha emek, evet belki bunu <laughs> duyunca çıldıracaksınız ama biraz daha emek istiyor. Biraz daha e, hatta böyle üçüncü kişilerden biraz yardım alabilirsiniz. E, yardım almanız gereken üçüncü kişiler varsa e, düşündüğünüz ya da alabileceğiniz bu, bu kişilerden yardım alabilirsiniz. Hani üçüncü kişiler hep böyle negatif de çıkmaz. Burada mesela yardım alabileceğiniz, size pozitif etki edecek olan e, etkenler olarak çıktı. Ve bununla birlikte de e, partnerinizin aslında biraz daha seçimlerinin, e, yani seçim yapmasının daha hızlanabileceği, daha seçim yapmakta kolay, nasıl desem, yani doğru, doğru yolu bulabileceği e, ihtimalini veriyor aslında burada kartlar. Bu doğru yol ne demek? Tabii ki de sizin ilişkinizle alakalı bir karardan bahsediyorum. Tamamen bu açılım onun üzerine çünkü. Yani böyle e, aslında biraz daha evet devam edebilirsiniz. Sorumuzun cevabını alacak olursak. Evet devam aslında e, ama biraz çabayla devam. Biraz yine sizin gayretinizle devam. Ha tamam derseniz ne olur? Tamam derseniz bu kişi gerçekten yıkılır. Bu kişi şu anda e, sizin varlığınızla böyle bir özgüven içerisinde. Sizin varlığınız bu kişiye aslında çok iyi geliyor. Bakmayın yani. E, çünkü besliyorsunuz enerjinizle bu kişiyi. Ha, o sizin peşinizden koşuyor olsaydı o sizi besliyor olurdu. Onun varlığı size iyi gelirdi mesela. O yüzden de biraz böyle e, umursamıyormuş gibi davranıyor gibi görünebilir ama hiç öyle değil. Ya da e, bazıları bunun farkında olmayabilir. Ama mesela siz bitti yeter deyip iletişimi kestiğinizde e, bu kişi birden böyle down olabilir. Birden kendini çok yerlerde hissedebilir. Karar sizin. Tamam mı, devam mı? Aslında karar sizin. Evet tatlı ruhlarım, bugünlük de söyleyeceklerim bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basıp uyumlandıysanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Ee, yakında bir deste seç yapacağım. Bu deste seç ne hakkında olsun? Onu da bana yazarsanız çok sevinirim. Yorumlara bırakın lütfen. Hmm, abone olmayanlar da abone olursa çok sevinirim. Tamamen ücretsizdir. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.